Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah. Sevgili takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ee, Rabbim inşallah sıkıntısı olanların, üzüntüsü olanların sıkıntılarını, üzüntülerini gideriversin inşallah. Hastalıkları olanlara derman versin, şifalar versin. Borçları olanlara en kısa zamanda ödeme kolaylığı versin Rabbim inşallah arkadaşlar. Bizler de iyiyiz, iyi olmaya çalışıyoruz. E, halen tabii ki e, geçmedi. E, dünkü, e, geçenki vlogumda e, dün bir sürü yorumlar geldi. E, çoğunu yorumlamaya çalıştım, bazıları kaldı. İnşallah hepsini yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. E, biliyorsunuz evdeyim, dinleniyorum. İnanır mısınız? O kadar yorgunmuşum ki. E, sanki bedenimin yorgunluğu değil de ruhumun yorgunluğu gibi. E, yılların yorgunluğu gibi sanki, inanır mısınız? Yatıyorum yatıyorum. E, üzerimdeki yorgunluk gitmiyor yani. Ve şey diyorum eşime, eşim diyorum ben hani evde öyle oturmaya böyle dinlemeye de alışkın <laughs> değilim ya. Ya bana bir spor aleti bir şey çıkar da böyle yapabileceğim bir şeyler. Bahçe evlerine falan var. Onlardan da bir şeyler yapayım. Ben otururken herhalde hamlaşacağım da bir daha da evden çıkamayacağım diye üzülüyorum arkadaşlar. İnşallah o hallere gelmeyiz arkadaşlar. Çok güzel yorumlar yazmışsınız. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinizin de ağzımın yarası için çok güzel tavsiyeleri var. Çok güzel e, bana öneriler gö- göndermişsiniz yorum olarak. Benim ağzımın yarası uzun zamandan beri e, sürekli çıkan bir yara. E, ben bundan on sekiz evi aldığımız senelerde herhalde o senelerde daha çok kötü olmuştum. Hatta artık bir ara beni de korkutmuşlardı herhalde. Sende e, kanser var demişti birkaç arkadaşımız. Bunun üzerine ben çok kafama takmıştım. E, şey yapmıştım. E, diş doktoruna ayrı, cilt doktoruna ayrı, normal doktora, yani bir sürü doktora e, şey yaptım yani gittim muayene oldum. Hani gerçekten en son gittiğim doktor diş doktoruydu. Hani hiçbir yerde bir şey sonuç bulamadılar. Normal bir yere olduğunu söylediler. En son gittiğim cilt doktoruydu. Cilt doktoruna gittiğimde cilt doktoru ağzıma baktı arkadaşlar. Dedi ki bu dedi e, sinir ve stresten çıkan bir yara dedi. E, sonuçta bir insan dedi hani bir şey üzüldüğü zaman işte ya başına vurur, işte ya bir, bilmem midesine vurur, işte ya beline vurur. Mutlaka bir insanda sinir ve stres mutlaka bir yerine vurur dedi. Sizin de dedi ağzınıza vurmuş. Siz dedi sinir ve stres olduğu zaman, hani sinirli stres olduğu zaman dedi e, bu yer, ağız yaraları muhtemelen size çıkacak dedi. <laughs> En son tespitti. O zamana kadar gelesiye kadar inanır mısın gezmediğim doktoru kalmadı. E, ama dediler ki korkma, e, sizin korktuğunuz derecede yara değil. Onların şeylerini biz biliyoruz, öyle değil dediler.
Bunun üzerine kullanmadığım ilaç, işte dediğiniz gibi dut pekmeziyle alıvada, işte arı polenlerinden eşimle izine gittik. Allah razı olsun bana o sene o polenlerden mi almadı, arı sütünden mi almadı, almadığımız, denemediğimiz şey kalmadı arkadaşlar. Ve bir zaman sonra e, bu evi aldığımızda tabii ki bayağı bir eşimle stres olmuştu üzerimizde. Veya bir zaman sonra biraz rahatlayınca, o stresler gidince ağzımdaki yara da gitti arkadaşlar. Şeyim uzun zamandan beri böyle fazla olmuyorum. Ama eğer bir şeye çok stres edip çok yoruluyorsam, e, bünyem onu kaldırmıyorsa onu anladım. Ya o ara vitamin eksiliyor ya bilmiyorum. Ya da bir şeylere azıcık üzülüyorsam e, bu yara ağzımda geliyor arkadaşlar. Maalesef çocuklarımın içinde de bir tek Özge'de var bu. Irsi olarak benden ona <laughs> geçmiş. Ne Özlem'de ne Ümit'te öyle bir şey yok. E, ama babasına olan şeylerde Özlem'de var. E, Ümit bizim ortada maşallah sağlam yani, maşallah var onun. Bunun bünyesi sağlamdır, öyle her şeye bir hasta olmaz maşallah. Allah daim etsin inşallah, yine öyle olsun. E, çocuğuma hep Aptamiller yedirmiştim. E, o zaman biliyorsunuz e, anne sütünü ememedi diye. Aptamil bayağı bir pahalı mamaydı. Ümit'e ben iki sene boyunca yaklaşık Aptamil mama yedirmiştim. Ama Özlem'e bir türlü yediremedim. Çünkü hiç beğenmedi. Onu hiç yemedi arkadaşlar. Hiç onu emmedi yani. Böyle diyelim yani, benim ağzımın yarası böyle arkadaşlar. Yeniye ait bir yara <laughs> değil. Ben e, onun şeyini biliyorum. E, zamanı gelmeyince ben dünyayı da yapsam o geçmiyor. En az on gün sürüyor. Başlangıcı on gün yani şey geçmiyor. on gün sonra geçiyor mu? Hayır. Sadece acısı geçiyor. Yara orada halen kalıyor. Yani ben bir sürü şeyler yapıyorum. Dediği gibi doktor da söylüyor. Kaolin yap, işte şunu yap. Bir sürü şeyler var. Yaptık. E, dün de yine eşime nar suyu da aldırdım. E, sizler de çok tavsiyelerde bulunmuşsunuz. İnanır mısınız? Vücudum o kadar yorgun ki kalkıp da hiçbirini doğru düzgün yapmaya bile e, halim yok yani. E, eşimle dün e, işleri vardı. Evde fazla kalamadı. E, öğleye kadar çalıştı herhalde zaten. Diyeceğim öyle böyle inşallah geçecek arkadaşlar. E, doktorun verdiği krem de sürüyorum. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için, yaptığınız dualar için. Allah razı olsun arkadaşlar. Sizlerin o güzel duaları, güzel tavsiyeleri bana sanki şey gibi geliyor, ilaç gibi geliyor. Bedenime, ruhuma, gönlüme, ne diyeyim yani. Rabbime şükürler olsun. Diyorum ki ta e, şeylerin ötesinden diyorum, okyanusların ötesinden e, Fatma kardeşim nasılsın? <laughs> Yani vlog çekemedin, hasta mısın diyen güzel dostlarımız var. Rabbime şükürler olsun. Soranlardan, edenlerden, hatırımızı, halımızı soranlardan Allah razı olsun arkadaşlar. Bugünkü vlogumuzu bu şekilde açmış bulunuyoruz. Ee, az sonra yavaş yavaş ıspanaklı börek yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ondan önce biraz sizlere bahçeyi gezdireyim. Yağmur da yağdı ya, bahçe çok güzel olmuş. Bir gezdireyim sizlere ben. Hep kafanızı yormayayım.
Evet sevgili arkadaşlar, üç günden beri, bugün üçüncü gün, üç günden beri yağmur yağıyor. Ara ara yağıyor. Bazen güneş açıyor ama bağ, bahçeye, ota, yaprağa o kadar iyi geldi ki arkadaşlar. Yani e, inanır mısın artık dua ettim, Allah'ım ne olursun topraklar kurudu. E, her şeyin suya ihtiyacı var diye Rabbime şükürler olsun, Rabbim verdi. Çiçekler bakın suyu yiyince, yağmuru yiyince o kadar güzel oldular ki zaten güzeldiler. Daha güzel açmaya başladılar maşallah, subhanallah. Terasımız tabii ki biliyorsunuz e, bu şey tahta, suya dayanıklı tahta. Onun için bir sorunumuz yok. Masamız burada böyle kaldı. Çiçeğimiz de üzerinde. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda çok güzel oldu her şey. Yemyeşil oldu. Çimenlere de çok iyi geldi. Çiçekleri falan suluyoruz ama çimenleri sürekli sulayamıyoruz arkadaşlar. Çünkü bizim kuyu suyumuz yok. Bahçesi olanlar bilir. E, İnşallah Rabbim izin verirse bu senenin sonunda kuyu e, yani bir su yaptırmayı düşünüyoruz yani. Bunlar o marullarım halen kıvır kıvır kıvır, kıvrılıyorlar maşallah. Buradaki marullar da çok güzel oldu. Aslında onlardan salata yapacağım ama hafta sonu bir arkadaşıma gitmiştim. O da bana bir torba marul toplamış. Bunları da aralarına artık koyabilirim yani. Salatalıklarım orada köşede. Ee, insan, insan, insan bahçeye bakınca kendine geliyor, inanır mısınız? Bakın bugün biraz kalkayım dedim. Yat yat nereye kadar yatacağız arkadaşlar? E, her sene ben e, arka tarafa kabak dikiyordum biliyorsunuz. Çıkan sene beyaz toplamıştım. Bu sene onlarla uğraşamadım arkadaşlar. İki tane işe gittiğim için biliyorsunuz. Bir tane aldım fide oraya. Bakayım diktim, inşallah döker. Dökerse döker, dökmezse ne yapayım. Evet, çiçeklerimiz çok güzel. Suyu da yağmuru yiyince çok güzel oldu. Şu küpeliye baksanıza, tüm maşallah canım benim, canlarım benim. Şunların güzelliğine baksanıza. Annem yerim ben sizi. Çok tatlılar bunlar. Çok tatlılar şunlar. Arkadaşlar oturuyorum, çiçekleri var ya, çocuk gibi seviyorum ya. Çok seviyorum. Şunun güzel. Tutu maşallah subhanallah. Şunun güzelliğine baksanıza. <laughs> Canlarım benim, canlarım. Canlarım. Arkadaşlar şöyle bir kofalar iş yaptık eşimle. Bulduğumuz yerde doldurduk, koyduk onları. Yağmur suyumuz var bizim şurada. Bu yağmur suyuyla da dolduruyoruz onları. Ee, böyle yağmur yağmadığı zaman da hep çiçekleri onu kullanıyoruz çoğunlukla. Şunları aşağıya almak zorunda kaldık çünkü aşırı yağmur dolmuş içlerine. Ee, onların diplerini delmemiz gerekiyor. Bakın hep e, su içine kalmışlar. Eşim onları aşağı almış arkadaşlar. Sularını boşaltmamız gerekiyor. Yoksa ki e, çimleri çürütür yani. Bu şekilde olmaz.
Bakın şu anda güneş açtı, ne kadar güzel. Arada bir güneş açıyor. O da böyle içimizi ısıtıyor. Sevgili takipçilerim, sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bakın şunlar da en son diktiğim çiçekler. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Rabbim hepinize de iyilik versin inşallah. Şöyle aralara da bir iki böyle domates dikmeyi ihmal etmedim. Arada böyle bir çıkabilirler karşınıza. Bakın şöyle. Terasımın manzarası çok güzel zaten. Nazarlar diyecek zaten. Nazarlar diyor bana. Birçok arkadaşımız demiş ki Fatma ablam okut kendini. Okutmaz mıyım? Okutmaz mıyım? Çıkan hafta Allah razı olsun, biliyorsunuz arkadaşım geldi. Onu okutturdum, elimi tuttu. Beni böyle yarım saat okudu. Yine geçen gün cami başkanımız, kadın kolları başkanımız okutturdum kendimi. Arkadaşım yirmi dakika kendisi yerinden kalkamadı. O kadar etkiledi kendisini. E, okutuyorum arkadaşlar. Kendim de okuyorum. İnanır mısınız? Sabah namazından sonra ben normalde alışkanlık haline gelmiştir. Kendime belirli bir sayıda Ayetel Kürsü'yü, Nas, Felak evimin dört duvarına okuyarak üflerim arkadaşlar. Evi bir çerçevelemiş gibi bana bir hocamız öyle söylemişti. Bunu size sonra anlatırım. Bunu sizlerin de hayatına geçirmesini tavsiye ederim. Bakın arkadaşlar, burada da e, biberlerim, yine azıcık bir iki salatalığım. Evet şöyle, onlar da ipe dolanmışlar, yavaş yavaş gidiyorlar. Evet şurada da böyle çiçeğim. Evet bu şekilde arkadaşlar. Sizlere de şöyle bahçemden böyle bir güzel bir çekim yaptım. E, Zonguldak'ta Elif'in e, Elif'in babası abim var benim. Canım abiciğim. Böyle bir fırsat bulsa bana yazıyor. Kardeşim bayılıyorum sana. Çok güzel çekimler yapıyorsun. O bahçene ve terasına bayılıyorum diyor abiciğim. Bana demiştin ki emekli olduğumda oraya geleceğim demiştin. Halen çalışıyorsun, emekli oldun abi. Seni burayı bekliyorum. Seninle bu terasta inşallah çok güzel vakitler geçireceğimize eminim. Seni dört gözle bekliyorum abicim inşallah. Tamam. Seviyorum sizleri hepsini de, kardeşlerimi, hanımlarını, yeğenlerimi, hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Az sonra börek yaparken görüşürüz arkadaşlar. Bu, şimdilik bu kadar bahçemizden yeter. Evet sevgili e, arkadaşlar, sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım, e, beni e, beklentisiz seven güzel dostlar, Allah razı olsun hepinizden. Ben zar zor biraz ıspanak yıkadım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kaç gün evvel dinleniyorum. Bugün biraz ayağa kalkayım dedim. E, sağ olsun eşim idare ediyor çoğu. E, geçen gün de bir iki yemek yapmıştım. İki gün evvel onları yedik. E, ama dedim bugün kalkayım, biraz taze ıspanak almıştım. E, salı günü, salı günüydü evet, alışveriş yapmıştım arkadaşlar.
Şimdi bunları yapmazsak da bozulabiliyor. Ispanak biliyorsunuz çok kısa vadede hemen bozulabiliyor. Öyle bir ıspanaklı börek canım çekti. Kuru yufkalarımı ısladım, oraya koydum arkadaşlar. E, biz biliyorsunuz böyle kat kat üst üste de tepsiler yapabiliyoruz ama ben bugün rulo şeklinde yapacağım. E, çok olmasın diye. Onu doğrayacağım ince ince arkadaşlar. Bir de e, böyle kavrulmuş benim kıymam vardı. Böyle şeyli e, Ramazan'da iftara misafirim gelmişti de karnıyarık yapmıştım. E, sevgili arkadaşlar. Bu karnıyarıktan artan malzemeyi böyle tupaya koymuştum. Buzluğa koymuştum. Şimdi onu çıkarttım. Şu anda kıymalı şey ıspanaklı ıspanağı da ıspanağı ince doğrayıp sıcak su dökeceğim. Onu da böyle kıymayla soteleyip böyle e, malzemesini soğunu doğrayıp böreğin içine öyle döşemeyi, e, öyle koymayı düşünüyorum sevgili takipçilerim. Sizlere de tavsiye ederim. Yani ıspanaklı kıymalı börek olmuş olacak. E, eşim sen ne yapıyorsun?
Ben de limonata yapıyorum taze. Kendi el- ellerimden hazırladım.
Arkadaşlar eşim e, epey bir zamandır böyle internetten öğrendik, <laughs> öğrendiği gibi limonata yapmaya çalışıyor. Ramazan'da çok yaptı bize.
Çalışmıyorum, yapıyorum. Beğenen çok oldu.
Yapıyor, Ramazan'da çok yaptı bizlere. Hatta en son e, şey kalkınca en son on beşinden sonra biz iftara Ramazan'a arkadaşlar çağırmıştık birkaç arkadaşlarım. E, onlara yapmıştı. Onlar da çok beğendiler. Ve bugün limonata yapmak istedi. Aslında bana çok zararlı gelir biliyor musun? E, şeyli limonlu gelmez mi?
Gelmez. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Neyse tamam, bugün onu yapmak istedi. E, onun için de özel şişeler aldı. Geçen İK'ya gittiğimizde. Göstereyim mi şişelerini canım?
Al. Şey.
Evet. Böyle ağzı kapaklı şişeler aldı süs onun için arkadaşlar.
İşim var.
E, aslında evde böyle az şey vardı ama bu daha bir farklı böyle bir model dedi, böyle beğendi. İki adam bunları aldı böyle. Bu da değişik şöyle. He şöyle. He. Şöyle kapatıyorsun. Hava almıyor sanki lastik kapak gibi.
Aynen öyle. Hava alma yani.
Ama açamam ben bunu ellerimden dolayı. Sen yaparsın bunu.
Ben, ben yaparım.
O limonatasını yapıyor arkadaşlar. Ben de ince ince ıspanağını doğruyorum. Geçen gün bahçeyi gez, gezmiştim arkadaşlar. Bir dakika canım. Geçen gün bahçe gezerken baktım e, Zonguldak'ta olanlar ya da Karadeniz'de olanlar bilir. E, bahçede şey çıkmış. Sirken pancarı. Sirken pancarı bilen bilir. O da çok güzel olur böyle ıspanak modeli bir şey. Ondan biraz toparladım arkadaşlar. Güzel yıkadım. Ben bunu güzel dün doğradım. E, dün yemeğimiz olduğu için e, yapmadım. E, ama bugün eşim bunu yemese herhalde yemesin değil mi? Evet, eşim yemeyeceğini bildiğim için de ben bunu az sonra sıcak suyu dökerim üzerine. E, bunu size gösteririm arkadaşlar. Ben şimdi ıspanağımı doğramaya, eşim de e, limonatasını koymaya devam ediyor arkadaşlar. Tekrar görüşürüz inşallah.
Limonatam hazır değil.
He. Değil değil.
Bir limon, bir limon, bir portakal
Evet. Taze yapıyor arkadaşlar. Bismillah.
taze.
Onları güzel bir doğradım. Küp küp.
Tamam.
Bir gece buzluk dondurucuda beklettim.
Beklettin, evet.
Ona göre çıkarttıktan sonra mikserde güzel bir öğüttüm onları.
Hı hı.
Bir bardak su bardağı şeker.
Mikserde değil, rondoda, şeyde, mutfak robotunda.
Yani rondo, mutfak robotunda bir bardak toz şeker, su bardağı, bir tatlı kaşığı limon tuzu kattım.
Hı hı.
Bir saat beklettim, süzdüm. Bu süzülmüş hali. Bir gecede buzdolabında beklettikten sonra yarınki gün bize afiyet olsun.
Bugün değil değil mi?
Yok, bir, bir gün bir gün daha beklemesi lazım.
Nasıl beklemesi mi gerekiyor? He, yani bir limonata içebilmek için iki gün e, şeyden mi geçiyor? İki gün aşamadan mı geçiyor?
Tabii.
Ya onu anlatmaya çalışıyorsun yani.
Aynen öyle.
Ben de acemi gibi ıspanağı zor doğruyorum arkadaşlar elimden.
Bir, bir günde bitmiyor.
Kaç gün evvel elimde iş. Ben ıspanağı hazırladım. Ispanağı e, sıcak suyu döktüm üzerine arkadaşlar. E, normalde şey yapıyordum e, ben onu. Önceden tavada öldürüyordum sevgili takipçilerim. Ama şimdi tavada öldürmedim. Sıcak suyu döktüm. E, dediğim gibi önceden tavada sanki e, kızart, yani yeniden kavuruyormuş gibi yapıyordum. Bu sefer öyle yapmadım. İçine soğanımı doğradım sevgili takipçilerim. E, karabiberini, pul biberini döktüm. Şimdi bunu rulo şeklinde tepsiye döşeyeceğim. Sizlere böyle bir göstereyim de istedim. Kıymasını koydum arkadaşlar arasına. Ben bunu üst üste değil rulo şeklinde yapacağım arkadaşlar. Ispanaklı kıymalı börek olmuş olacak inşallah. Bir iki göstereyim dedim sizlere arkadaşlar. Aslında bunu malzeme yapan da oluyor. Böyle e, şeyli zeyti, zeytinyağı, yoğurt e, ya da sütten şeyler yapan oluyor ama şimdi gerek görmedim ben çünkü ıspanağı böyle e, çıtır çıtır istiyorum inşallah. Hevesim o. Evet, bu şekilde. Üzerine sadece biraz zeytinyağına yumurta sürüp fırına e, bırakacağım inşallah. İstiyorum ki böyle çıtır çıtır olsun şeyim, yufkam. Yufka demekten yufkam da bitti sevgili takipçilerim. Ee, geçen gün arkadaşlara söyledim. Onlar da dediler ki bugün toplanalım. Sen hiç elini bir şeye sürme. Ee, biz senin hamurunu da yoğururuz dediler. Pazarını da yaparız. İnşallah haftaya bir gün ayarlayacağız. Ee, Rabbim izin verirse yufkamızı yapacağız arkadaşlar. Yani ben hamur falan yoğurmak, yufka yapmak bana geçti arkadaşlar.
Şöyle. Bismillah.
Sultanım bu ne?
Ee, dedim ya, ben söyledim e, takipçilerimize. Bu şey sirken pancarı, bahçeden topladım. Doğal bitki ekmiyoruz biz onu. Onu güzel e, sıcak suyla şey yaptım, beklettim. Sonra sıktım, e, yumurtayla soğan, e, biraz da salçayı kavurup içine attım. Böyle bir karıştırdım. Baharatlarını da üzerine serptim arkadaşlar. O kırmızı olan kırmızı pul biber. E, bir de kırmızı toz biber var üzerinde. Aydın'dan getirmiştik bu sene. Bu öyle sirken pancarımız. Yumurtalı sirken pancarı canım.
Uh, börek.
Bu da ıspanaklı böreğimiz. Çok güzel oldu arkadaşlar. E, ben eşim sirken pancarını sevmez size demiştim zaten. Onun için zaten tarhana çorbamız vardı. E, tarhana çorbası ısıttım ben. Tabii ki bizim evin vazgeçilmezi arkadaşlar. Ben de çok seviyorum. Tabii ki yeşil salatamız. Hafta sonu bir köylümüze gitmiştik. Sağ olsun bir torba taze marul topladı bana. Ondan güzel yıkadım. Onu şimdi güzel limonu sıkıyorum arkadaşlar. Sumak e, demişsiniz birçok arkadaş bana. Fatma teyzem sumak kaynatta iç demişsiniz. Doğru söylüyorsunuz. Sumağın çok şeylere faydası var. Ben sumağı domates, e, marul böyle şey salatası olduğu zaman da çok kullanıyorum. E, böyle salataydı ama kendim için. Şimdi az sonra onu dökeceğim içine. Eşim yemeyebilir belki diye. Bu da tarhana çorbamız canım. Dün yapmıştım sıcacık. Evet sevgili takipçilerimiz, bugünkü menümüzü hazırladık. Elhamdülillah, Rabbimize şükürler olsun. Ben bugün e, kaç gündür inanın böyle fazla iş yapmadım. Lan bugün biraz fazla ayakta kaldım. Aslında niyetim temizlik yapmaktı. Biraz e, eşim evdeyken etrafı toplayıp birimi süpürsün birimi toplasın dedim ama e, o artık kaldı, bugün yapamayacağım e, muhtemelen. Çünkü yemeklere daldım arkadaşlar. Eşim de bir şeyler yapalım e, deyince işte böyle bir şeyler yaptım. Ispanağı yapmasaydım bozabilirdi. Artan ıspanağımı, ıspanağımızı arkadaşlar güzel yıkamıştım. Doğradım. Yarın eşime onu ıspanak, şey, yoğurtlu ıspanak yapacağım. Ama şeyli pirinçli mi yapayım, bulgurlu mu?
Oo, pirinçli, pirinçli, pirinçli.
Pirinçli yapayım. Bunu da eşime e, inşallah yarın e, ıspanak yemeği yapacağım. Onu buzdolabına koydum arkadaşlar. Bugünümüzü böyle tamamlamış olalım arkadaşlar. Burada kapanışımı yapayım ben. E, yorumları okurken ben ismini unutmayayım diye yazdım burayı. Kübra Ayfer kardeşimiz yazmış ki Fatma ablam bana da ismimle bana selam göndermişsin yazmış. Kübra Ayfer kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun güzel yorumlarınız için. Her birinizin ismini aslında okumak isterim. Ama inşallah ilerleyen zamanlarda onlar da olur arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum bana yaptığınız güzel yorumlarınız için. Bugünkü yemeklerimiz hazır. Biz eşimle şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. E, sizlere de güzel yapıp e, sizlere de böyle ağız tadıyla Rabbim yemeği nasip etsin. Ben ta sizlere bahsedemedim. Onu ayrıyetten bir vlogda onu bir on dakikamı ayıracağım. Biliyorsunuz geçen e, tam hastalığımı e, dilimi o yeni başladığı zaman Özlem'e e, takipçisi geldi. Dilber kardeşim, Dilber kızım. E, Dilber'i anlatmaya bir iki dakika yetmez. Dilber'i anlatmaya en az on dakikayı ayırmam lazım ki onun o canı gönülden o bana sarılışını, o Fatma teyzem deyip Fatma ablam deyip ellerimi defalarca tutup tutup öpmesi. Bakın işte o gün işte ben böyle çok kötü oldum. Niye çok kötü oldum? Beni hiç tanımayan bir insan ve e, böyle sadece seyret, seyrediyor yani. Beni hiç bilmiyor. Ve inanır mısın kaç sefer Özlem'e sorun, kaç sefer elimi tuttu, elimi öptü, kaç sefer bana sarıldı teyzem ablam, teyzem canım diye. Bu ellerimi tuttu tuttu öptü. Biz onunla hem konuştuk hem ağladık hem dertleştik. Ben ağladıkça o var ya, e, teyzem ne olursun abi, ben aslında ağlamam şeydi. Hiç tanımayan bir insanın bana bu kadar gösterdiği sevgiydi. Hani olur ya bazen en yakınınızdan beklersiniz, göremezsiniz ya her zaman dediğim gibi. Ama onun bana öyle bir sevgi göstermesi beni çok duygusallaştırdı. Ben bugün çok ağladım. Kendisi de biliyor zaten. E, niye ağlıyorsun sen teyzem diye belki bana yirmi kere sarıldı. Özlem'e diyorum ki Özlem bak bundan sonra beni böyle sev. Beni Dilber nasıl seviyor bak diyorum. Öyle bir günümüz geçti. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Onu sonra tekrar bir aklıma geldiğini anlatacağım inşallah. Allah gönlüne göre versin. Bu dünyada da öbür dünyada da evladına da Rabbim şifa Allah versin. Birazcık rahatsızlığı varmış. İnşallah en yakın zamanda sağlığına kavuşur. Arkadaşlar ben hepiniz için dualar ediyorum. Sizler de benim için dualar ediyorsunuz. Eşimi bir görseniz kafa bir o yana gidiyor bir bu yana gidiyor. Dedim ki eşim dedim işini tripodla biraz yemekleri böyle istediğim gibi çekemiyorum. Sen çek dedim. Kafa kaç yere kaç kere sallandı bir görseniz. E, neyse e, dedim böyle böyle. Bak lafımı unutturdum onu işte. He, sizler benim için dualar ediyorsunuz ya, ben de sizler için dua ediyorum. Namazımın arasında aklıma geliyorsunuz. Diyorum ki bütün takipçilerimin gönlünden ne geçiyorsa, hasta olanlar varsa şifalar, dertli olanlar varsa devalar, borçlu olanlar ödemeler. Yani kim hangiyle, neyle, evladıyla, eşiyle yani imtihanı varsa Rabbim inşallah kolaylaştırıver ve en yakın zamanda onları huzura ulaştır, huzur, huzur verdiği dua ediyorum arkadaşlar.
Sizler de benim için çok dualar ediyorsunuz. Allah razı olsun. O dualarınızı ben içimde, ruhumda, gönlümde, inanır mısınız bedenimde hissediyorum. Ben de sizler için inanır mısınız sürekli dua ediyorum. Allah razı olsun hepinizden sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Sağlıkça kalın. İnşallah görüşürüz yarın.